Memoratlar. Çok geç saatte eve dönüyordum. Elimde ışığım, fenerim yoktu. Ömer evi Hasan dedenin oradan geçerken birdenbire dedenin yattığını söyledikleri sık taflanlı, dikenli yerlerin arasından at kişnemeleri geldiğini duydum. Hemen oradaki dut ağacının arkasına saklandım. Sonra gözümün önünden dokuz tane bembeyaz giyinmiş, atları da bembeyaz dokuz tane atlı geçip bizim evin yolundaki çıtırlıklara sapıp ortadan kayboldular. Ama hala hatırladıkça tüylerim diken diken olur. Adamların başları kesikti ve kesik başları koltuklarının altında duruyordu. Eve varıp heyecanla olanları anlatınca annem beni hemen okuyup üfledi. Abdest alıp iki rekat namaz kıldım. Tozlu bin dokuz yüz doksan dokuz. Babaannemin köydeki evi herkes tarafından dedeli ev olarak bilinir. Başlangıcını tarih olarak babaannemin de hatırlayamadığı bu olay halen devam etmektedir. Bunu bana babam anlattı. Küçükken evlerinde dede adı verilen varlık, çeşitli kimlik ve şekillere girerek ev halkından birilerine görünürmüş. Dede göründüğü zaman hemen dört ayaklı bir hayvan kesilir, yemek daveti verilirmiş. Eğer bu yapılmazsa kıtlık başlar, bir insan ölür, büyükbaş bir hayvan ölür ya da evde bereketsizlik olurmuş. Dede temizlik ister, dağınıklıktan, israftan, tembellikten nefret edermiş. Bunun dışında evde Allah'ın rızasının dışında hareket yapıldığı zaman da kendini gösterirmiş. Dede bu şekilde o hanede o zamana kadar yaşayıp ölmüş insanların unutulmamasını sağlar. Önceden babaannemin dedesi, babası, halen de babaannem her yıl bir hayvan kesip davet verir. Bu nesilden nesile bu şekilde sürüp gider. Gökalp, bin dokuz yüz doksan yedi. Yozgat'ın Darıcı köyünde Çampınarı denilen bir yer var. Bu yer türbe şeklinde değil ama insanlar burada yaşlı bir ağacın kovuğunda mum yakıp dallarına dilek dileyerek kumaş parçaları, saç telleri bağlıyorlar.
Burada olan yatırın da ince uzun boylu sarışın bir kız olduğu söyleniyor. Burası kendisine inanmayıp zarar vermek isteyenlere varlığını bir şekilde kanıtlıyormuş. Köyden Darıcı Durmuş adlı kişi buranın kutsal bir yer olduğuna inanmıyormuş. Çam pınarının çevresi çam ve değişik ağaçlarla dolu. Köydeki insanlar da bu ağaçlardan herhangi bir şey alınmaması gerektiğini, zaten buranın da vermeyeceğini söyleyince Durmuş adındaki kişi ben alayım, nasıl vermiyormuş görün bakalım deyip çam kozalaklarını toplayıp yakmak için evine götürmüş. Götürdüğü günün gecesi evde ineği ölmüş. Oğlu psikolojik rahatsızlık geçirmiş. O gece uyuyamayan Durmuş, sabah erkenden çam kozalaklarını bırakmak için Çam Pınarı'na gitmiş. O günden sonra da Çam Pınarı'na inanır olmuş. Yine Çam Pınarı'ndan yol geçirilmek istenmiş. Köylülerin yarısı karşı çıkmış, yarısı yola taraftar olmuş. Sonunda yol çalışması başlamış. İlk önce kepçe bozulmuş, daha sonra kepçenin dişleri kırılmış. Yol yapımından vazgeçilmiş. Çampınarı ile ilgili bir olayı da komşumuz Nazik Üstündağ anlatmıştı. Kendisi genç kızken çok ağır bir hastalığa yakalanmış, artık kızdan umudu kesmişler. O zamanda da doktora hastaneye getirmek yaygın değilmiş. Kızı kendi haline bırakmışlar. Her gün akşama kadar yatıyormuş. Bir gün yine öğle vakti yatarken uykuya dalmış, rüyasında uzun boylu, ince sarışın bir kız, Çampınarı denilen yerde üzerinden bir helke su dökülmüş. Kalktığında üzeri terden su gibi ıslakmış. Sonra yataktan kalkıp kendi başına üzerini değiştirip annesinin yanına gitmiş. Annesi çok şaşırmış. Kızına sarılıp ağlamış. Çampınarı'na kurban kesmiş. Kız kısa zamanda düzelmiş. Hala yaşıyor ve bana bunları kendisi anlattı. Üstündağ bin dokuz yüz doksan dokuz. Sessiz bir ortamda ortaya çıkan kara ura insanı öldürmeye çalışır. Düşünceli ve korku içinde olan insana gelir. Ondan korkmamak gerekir. Bazen görünmediği gibi bazen de tanıdık bir kişinin şeklinde görünür. Kara ura olduğunu anlar anlamaz ona saldırmak gerekir. Bir gece evde yalnızdım. Ellerimi başımın altına almış, sırt üstü yatmıştım. Yalnız olduğumdan dolayı biraz içim ürperiyordu. Gözlerim kapalıydı. Odanın kapısının açıldığını duydum. Baktım kimsecikler yoktu ve kapı kapalıydı. Hayal gördüğümü düşünüp tekrar uzandım.
Aynı olay üç beş dakika sonra yine oldu ve gözlerimi açar açmaz beyaz giysiler giymiş birisi üzerime çıktı ve boğazıma sarıldı. Çok zor hareket edebiliyordum ve boğulmak üzereydim. Onu itmeye çalışıyordum ama gücüm yetmiyordu. Böylece bir olay olduğunda besmele çekmenin, çığlık atmanın iyi olacağını söylemişlerdi. Çığlık attım ama sesim çok az çıkıyordu. Besmele çektim ve o zaman birden kayboldu. Karadağ bin dokuz yüz doksan beş. Adana Kadirli'de Mehmet Şimşek'ten derlenen olay şu şekildedir. Gece üzerimde büyük bir ağırlık hissettim. Gözlerimi açtığımda yanımda kısa kısa boyları olan kırk adamla karşılaştım. Bunlar beni götürmek için uğraşıyorlardı. Kimi kolumdan çekiyor, kimi bacağımdan. Kimisi üzerime çıkıp beni boğmaya çalışıyordu. O sırada bazı akrabalarımı da gördüm. Ancak kimse bana yardım etmedi. Bir ara dua okuyarak biraz kendime geldim. O sırada baktım ki gerçekten yatağın dışındaymışım. Sanki birisi tutup beni çekmiş. Gözlerimi kapadığımda yine aynı kişilerle karşılaştım. Yatağımı değiştirip başka odaya gittim ama kırk adam da arkadan geldi. Neticede bu durum sabaha kadar devam etti. Olanları anneme anlattığımda annem, şalvarını yastığının altına koyduğun için seni kırk basmış dedi. Ancak adamlar beni çekerken ayağımı da ters tarafa doğru büktükleri için bir hafta aksayarak yürüdüm ve ağrıyı hissettim. Şimşek bin dokuz yüz doksan. Abim Hüseyin Ağa, Çandır Köyü Yazıpınarı mevkiinde. Ağustos ayında tarlada hasat yaparken uzaktan yaşlı başlı aksakallı bir ihtiyarın kendisine doğru geldiğini görür. Yanında çalıştırdığı Süleyman'a dönerek karşıdan gelen ihtiyarı tanıyıp tanımadığını sorar. O da ihtiyara bakıp tanımadığını, ilk defa gördüğünü söyler. Bu arada yaklaşan ihtiyar Hüseyin Ağa ile Süleyman'a selam vererek "Hüseyin Ağa, işleri nasıl gidiyor? Ya Süleyman, sen nasılsın?" der. Bir şaşkınlık anından sonra birbirlerine bakıp adeta bu ihtiyar bizim adımızı nereden biliyor diye iç geçirirler. İhtiyar, "Evladım bereketli olsun, ben Tanrı misafiriyim, şuracıkta azıcık istirahat edip gideceğim" der. Bunun üzerine Hüseyin Ağa az ilerideki çadıra gidip orada bulunan iki hanıma misafirimize bir şeyler hazırlayın diye emir verir. Ancak kadınların her ikisi de tanımadıkları bu ihtiyarı namahrem görerek yanına gitmek istemezler. Bunun üzerine Hüseyin Ağa ısrar ederek ihtiyarın yanına doğru yönelir.
İhtiyar, hanımların söylediklerini biliyorum. Boşa benim için zahmet etmeyin. İşiniz kolay gelsin. Eyvallah, yolcu yolunda gerek deyip kalkar ve yola koyulur. Yüz metre gitmemiştir ki gözden kaybolur. O an telaşa kapılan Hüseyin Ağa oradakilere, eyvah biz ne yaptık? O gelen Hızır Aleyhisselam'dı. Tarlamızın beti bereketi de kaçacak der. İhtiyarın peşinden koşar ancak beyhudedir. İhtiyar sanki yer yarılmış ve içine girmiştir. Dinçer, bin dokuz yüz doksan yedi. Bu olayı bana babaannem Fatma Ölmez üç dört yıl önce anlatmıştı. Bir Hıdırellez zamanıymış. Babaannem her zaman olduğu gibi koyunları sağmış. Sonra helkeleri tek tek içeriye almış. Fakat ağacın bir dalına astığı son helkeyi dışarıda unutmuş. Kaynanası bir helke sütün eksik olduğunu görünce babaanneme oldukça kızmış. Babaannem de bu duruma çok üzülmüş. Bir hayli de ağlamış o gece. Fakat bir helke sütü bir türlü hatırlayamamış. Ertesi sabah her günkü işlerini yapmak için dışarıya çıktığında ağaçta asılı duran helkeyi görmüş. Sevinçle helkeyi almak için ağacın yanına koşmuş. Helkeyi asılı duran yerden almış. İçine baktığında sütün kapkatı yoğurt olduğunu görmüş. Çok şaşırmış. Yoğurdu alarak köylerinde bilgili sayılan yukarı evin ebe dedikleri ebeye gitmiş. Durumu anlatmış. Ebe dün Hıdrellez'di, sütüne Hızır uğramış demiş. Sonra keşke bana anlatmasaydın. O zaman o helkeye koyduğun süt hep yoğurt olurdu demiş. Ayrıca bir daha başına böyle şeyler gelirse kimseye anlatmamasını söylemiş. Ölmez, bin dokuz yüz doksan yedi.